Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Redball dört oynayacağız. Evet, ilk bölümde sekizinci bölüme kadar gelmiştik. dokuzu ölmüştük. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte on beşi bitireceğiz. Bitirmeye çalışacağız. Yanımda konuğum olarak kanalın ana sahibi kardeşim var.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Birazdan gireceğim. Evet arkadaşlar, kanal yeni, abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar
Ve ve şey değişikliği yaptım. Kaçıncı bölüme girdim ben?
sen dokuzuncu.
Tamam. Evet arkadaşlar, dokuz oynayacağım. Şimdi artık e, kırmızı değil e, sarı topuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İlk kötüyü öldürdüm. Limonuz arkadaşlar. Kaybederse beni oradan ikiye kesip limon suyu sıkacaklar. <laughs> Evet arkadaşlar, birazcık güzel tak attım.
Abicim siz de
<laughs> Evet kardeşim çok biliyor arkadaşlar. Sıkıntısını bilmiyorum. Tersi misin kardeş? Evet arkadaşlar, bugün sınıfta. Evet <laughs> pardon arkadaşlar, ne sınıfı lan? <laughs> Aklıma geldi arkadaşlar.
yaz tatilindeydi.
Ay, yaz tatilindeymişiz. Arkadaşlar şimdi zıplayacağım.
Kantar.
Evet arkadaşlar, siz şey biliyor musunuz? Benim videolarımı çalıyorlar. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir bölümü yapamadım ya ben. Dünyayı mı kurtaracağım? Evet arkadaşlar, ilk checkpoint aldık, seviniyor. Sarı topumuz.
Tabii dünyayı kurtaracağım. Dünya karaya dönmüş.
Karaya mı? Hani nerede dümdüz hala? Ay pardon arkadaşlar ya. Ki hani
Sen onu sorgulama.
Evet arkadaşlar, kardeşime veriyorum. Hayır arkadaşlar, kardeşim öldü. Kardeş. Evet arkadaşlar, kardeşim gülüyor. Evet, bunu kim buraya soktu? Evet arkadaşlar, kanal yeni, bu ne lan? Neyse ölmüş.
Abi oynar mısın?
Tamam. Evet arkadaşlar, ölmüş sinek gördüm. Bir şey olmaz. Hadi devam. Şaka yapıyorum arkadaşlar ya.
Kantar.
Siz gülün diye. Yes. Arkadaşlar ben baba biliyorum. Beni küçümsemeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, ilk kötüyü attım.
Kantar.
Dizilerde olsa kötüleri de öldürmezler acıla. Adaşmışız.
Ne?
Aynı yerden ikinci dünyaya gittik. Evet arkadaşlar, haha karaya attık. Ha, biz de düşmedik Allah'tan.
Düştük arkadaşlar.
Arkadaşlar burada canımızı kaybedersek e, bir daha can doldurmak zorunda kalacağız. <laughs> Evet arkadaşlar, hayır. Lan yine boğulduk. Arkadaşlar bence bunu atmayalım. Beddua ediyor bize.
Evet arkadaşlar yapıyoruz.
O, yıl, o yıldızı alam, o yıldızı alamayacağım.
Yaptık arkadaşlar. Boş ver o yıldızı. Evet arkadaşlar yaptık. Videoda neden gülüyoruz, gülüyoruz, gülüyorsun diyorsun. Ama mizah katıyorum videolara. Bir şey. Evet arkadaşlar şimdi onu fake atacağız ve düşüreceğiz. Düşürmedi. Direkt öldü. Hayır.
Kantar.
Evet arkadaşlar kardeşim saçma saçma şeyler yapıyor. Evet arkadaşlar kardeşim geçti arkadaşlar. Ver bakayım.
Sen vermeyeceğim.
Ver.
Ah.
Ben bir de hayallerim birlik bir. Arkadaşlar biz can doldurup hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar canımızı doldurup geldik. Şimdi hemen on birinci bölümden devam ediyoruz. Arkadaşlar yine limonuz. Neyse.
Ya zıplayamıyorsun sen.
Bir can gitti arkadaşlar.
<laughs>
Tamam koşma çok hızlı. Evet arkadaşlar aşırı hızlı.
Ben bu oyunları daha önceden oynadım.
Hadi hadi boş hava yapma.
Doğru.
Evet arkadaşlar bu yıldızı boş ver bak. Yes geçtik arkadaşlar. Biz çok baba piroyuz.
Bunun buradan gelmesi lazım. Ben de buradan hızlıca
Aa bu ne? Aa bas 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 kazam. Heh, boş ver o yıldız bence ya.
basma. Bence de boş verelim arkadaşlar.
Arkadaşlar almaya çalışıyoruz olmadı. Ben bu yerleri ilk defa mı görüyorum?
Hayır.
Dur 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 yerinde dur.
Yavaş.
Bismillah Taha bekle bekle. Tamam tamam ben oynayacağım ben.
Ha doğru abi.
Evet arkadaşlar pardon ufak bir hata oldu.
Hata mı bu?
Evet arkadaşlar şimdi speedrun yapacağız. <laughs> Evet arkadaşlar birazcık güldük neyse. Hemen hemen hemen. Limon speedrun çek. <laughs> Evet arkadaşlar inşallah gülersiniz sizler mizah katmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar. Bir de
Aa buraya ben geçerim abi.
buraya ben de canımı atarım.
Buraya ben de geçerim.
Hadi.
Abi beklemeyeceksin.
Hayır ölmedik.
Ölmedik. Ver. Hayır. Ya abi ne yapıyorsun?
Geçtim.
Ya oğlum ver. Ay abi.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar zıpla. Evet arkadaşlar hadi öldürüyoruz. Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar finalde canımız kalması lazım. Hadi düşme sen de. Yes öldürdük arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar bir yanlışlıkla oldu. Şimdi ben devam ediyorum. Öldüreyim bunu. Gel buraya. Korkuyor musun?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz da bu tek tek gelmeye korkuyor ya. Diyorum herkese.
Bunu abi bunun arkasından gideceksin direkt ben.
Gel lan buraya.
<laughs> Öyle değil abi. Abi direkt ben.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bunu bırakacağım en sonunda.
Abi yukarıdaki yıldızları alır mısın?
Alar mısın ne ya? Ha bu burada kalsın, sıkışsın arkadaşlar.
Abi pardon.
Boş ver.
Arkadaşlar bu arada böyle söylediğim için pardon. Benim biraz Türkçe çalışmam lazım.
Türkçe. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. Hayır.
Araba gitmiyor.
Gitmiyor harbi neden?
Olmuyor olmuyor. İşte olmuyor. Abi olmuyor.
Tamam ben burada zıplarım.
Oha adam yaptı.
<laughs> Arkadaşlar hayvan.
Ya o.
Dikkatli olsanlar hayvan.
Yeah.
Evet arkadaşlar öldürdük. Burada ne yapacağız?
Burada bunu çevire çevire gideceksin.
Nasıl ya? Ha. Böyle işi çözdüm ben. Çok akıllıyım.
Kim söyledi? Aman abi düşersin. Abi ne?
Sen nereden biliyorsun gittiğimizi? Ha sen önceden oynadın. Evet arkadaşlar ufak bir hata çıkmıştı. O yüzden bölümleri önceden oynamıştı. Ben bunu söylemeyi unuttum.
Buna? Buna? Böyle. Hadi abi kalkarsın sen.
Evet arkadaşlar geçtim. Al kardeş. Evet arkadaşlar ufak bir aksilik çıktı. Hemen devam ediyoruz. Bu ne lan? Yükselen yıldız.
Ya sen tüm her şeyi unutmuşsun abi.
Yükselen limon.
Abi! Abi sen burayı yapamazsın. Bir daha reklam izleyici.
İyi. <laughs> Çok yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Hadi aferin bana.
Yaptım.
Arkadaşlar arabanın parası boşa gitti. Onu alsaydık ya. Bozurum.
Dur dur. Yuşa burada ilerletme. İlerletmeyeceksin köprü bu.
Hayır.
Ya ne yapıyorsun?
Ha, geri geliyor, geri geliyor, geri geliyor.
Kantar mısın sen? Kötü ol.
Beni gibi bir kantara benzedim, benzedim durma. Yeter lan. Ya ne yaptım ben sana? Ya bu köprüyü nasıl yapacağız?
Ya böyle böyle atacaksın işte.
Esnem ya bismillah. Hani düşerse?
Düşmez öyle.
Arkadaşlar <laughs> üzüldü ama ben tek başıma. Bu taşı götürmemiz mi lazım?
Ya bir daha bir daha. Ya dur. Şöyle.
Evet arkadaşlar tekrarla basıyoruz. Çünkü biz baba piroyuz. İnşallah kaybetmeyiz. Hadi bismillah.
İnşallah düşerken durdurma tuşuna bas.
Evet arkadaşlar yaptık.
Hızlıca yapman lazım bunu.
Ama nasıl hızlıca yapacağım şimdi, olmuyor ki. Şimdi izle.
Arkadaşlar köprü gitmesin. Dua edin.
Hayır. Bir daha.
Evet arkadaşlar yeniden tekrar basıyoruz.
Arkadaşlar siz, özür dilerim.
<laughs> Arkadaşlar bize bir tane reklam yolu çıktı. <laughs>
H H.
Evet arkadaşlar geçtik.
Ben yapayım mı köprüyü ben?
Hayır ben yapacağım.
Abi ben tamir edeyim, sen kaç kere?
Hayır bağırma lan pek. Evet arkadaşlar ben yapacağım.
Yaptı.
Yaptım. Şimdi bu taşı götüreceğim mi?
Evet.
Tamam. Bak bu da benim adaşım. Yuvarlak bu da. Hmm. Hani yani bunu tek başıma da alt ede. Ha buradan böyle. E ben bunu tek başıma da çıkardım. Evet arkadaşlar yaptık. Ya hiç sevmiyorum.
Boss.
Aşağı attık arkadaşlar. Oho.
Hi ha.
Aa, boss'a mı gidiyoruz? Evet arkadaşlar boss'a iki kalple gideceğiz.
Evet.
Çok büyük bir rezillik. Evet arkadaşlar başladık. Evet arkadaşlar şimdi boss'a kapışıyoruz.
Ya vurma lazım.
<laughs> Evet arkadaşlar ilk canımız gitti.
Oğlum vursana. Zıpla.
Her zaman boss'un yok.
Vur. Vur.
Evet arkadaşlar boss'un ilk canı gitti. Boss sinirli.
Ya ne yap?
Arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar en son finaldeydik. Şimdi finale gidiyoruz. Hadi gel bakayım boss. Esem ya bismillah. Arkadaşlar ohoho yaptı.
Arkadaşlar bol bol benziyor.
Evet arkadaşlar. Hayır. Kaçırdık bunu arkadaşlar.
Kanka yanında bekle bolsun.
Evet arkadaşlar yine vurduk. Daha saçma saçma konuşma. Evet arkadaşlar geçtim bu. Hayır ya.
Hayır arkadaşlar abim çok bol. Vur arkada. Ay.
Evet arkadaşlar şimdi
Burada bekle.
ne yapacak?
Bunu
Çok güçlü abi bu.
güçlü.
Evet.
Bunu oğlum yok.
Arkadaşlar.
Ya oğlum öyle bekleme, burada bekle.
Heh. Bu ne dayı? Bunları mı gönderiyorsun? He? Kendi yapamıyor musun hiçbir şey?
Oy.
Evet arkadaşlar bunu eledim. Bunu da eledim.
Evet.
Evet geliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar abim Testo Taylan'a benziyor.
Hayır. Evet bu şeylerin de beyinsiz olduğu buradan belli.
Evet abim çok ee,
Pro. Evet gel lan.
evet arkadaşlar abim babam mı? Mama piro.
Evet arkadaşlar daha boş boş konuşup durma. Evet arkadaşlar. Bu fake attık arkadaşlar. Aa. Yes vurduk arkadaşlar.
Arkadaşlar boss'u indiriyor muyuz?
Evet arkadaşlar boss'u yeneceğiz herhalde.
Evet.
Evet arkadaşlar son bir şey. Evet arkadaşlar.
Beni hadi git.
Ve öldürdük arkadaşlar. Evet. Ve arkadaşlar boss patlıyor patlıyor. Patladı boss. Ama burada yumurtalar var.
Hayır.
Devam edecek.
Kaç reklam vereceğiz?
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar bölümsün. Evet. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün turu bir ay, burayı bitirdik, Yeşil Tepeleri. Son dok, son son sekiz bölüm, ay son yedi bölümümüz kalmıştı ve yedi bölümümüzü de bitirdik ve ormanın derinliklerine geçeceğiz üçüncü bölümde. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanala abone olma, olmayı, on, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Gö- görüşürüz.
Hoşça kalın.
Evet.